Yani Chester biraz yarım akıllı. Duvara koşan birini görünce o da koşturuyor. Tamam. Şimdi ne diyeceğimi unuttum. Bu Ebi'nin arkadaşlar bu şeyi Ebi'nin buraya koyduğumuz kül aslında Ebi'nin külü gibi bir mantığı falan filanı var. Fiş mekanı var. Şimdi bunu biz koyduğumuzda gençler Ebi daha hızlı heal'leniyor. Mesela bugün öldü ya, diyelim ki bugün öldü. Hemen bu günün bitimine doğru direkt altı yüz can, e, altı yüz can oluyor. Ve bunun için tek gereken sadece dört tane çiçek.
Aa, Dolunay.
Aa, huzuzi. Huzuzi, huzuzi. Şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım. Bir de bunu alayım. Ne oldu lan? He? Ebi bir yetiş artık ya. Ebi bir yetiş. He. E şöyle. Güzel bir bal daha kastım. Bir de şuradan gidelim. Eğer kışın bu aralarda spawn oluyorsa tam ebilik mekan buldum. İşte ya, I am Dodge Master. Ebi dal, ebi dal. Ebi. Oy. Bayağı bal çıktı be.
Hangi aralardan?
Savaşçı.
Güzel.
Ben diyeyim on bir, sen de on dört. İyi bal yani. İyi bal. İğnelerini toplamıyorum evde çok var diye. Çiçeğimizi de topladık.
Çok var aynen.
Şu statümüzü, statümüzü, statümüzü bir koyalım, yerleştirelim.
Aa, bu iğneler ne böyle?
Sen daha hiçbir şey görmemişsin.
Ha. Yoldan çıkabilirdim.
Çıkaydın.
Yok ya, öyle şarkı var ya.
Tamam.
Ama bir tek bir tek yoldan çıkabilirdim kısmını bilini, biliyormuşum değil mi?
Çıkaydın. <laughs> Ben de bu kadar.
Ben de bu kadar.
Gerisini bilmiyorum.
Bunların şeylerini kırak o zaman ya. Ümit birkaç tanesinin. Yuvalarını kıralım.
Hayır hayır hayır. Hayır. Kırmak yok. Kırmak yok. Biz kardeşim savaşmayacağız, sevişeceğiz. Bizim taktiğimiz bu. Herkes savaşırken biz sevişeceğiz ki sevişmeyi öğrensinler. Taktik bu. Savaş yok. Her daim kardeşim, her daim, her daim huzuzi. Kral neredeydi lan? Arıların oradan geçeceğiz değil mi?
Yukarıda.
Lan hızlı koşan sopamız olaydı. Biz gideriz huzuziye, hey huzuziye. Ben şapkayı artık bir çıkarayım. Keşke çıkarmasaydım. yirmi derece olmuş. Şuraya bir kuralım. E bir vurursan. Ulan arada bana da geçirdi. Diyet uğruna yaptığı şeylere bak ya. Ne yapıyorum he? Ne yapıyorum? Bak bak adamdaki bak şu var ya. Şu, en azından bu yüz elli lira. Şu kafa sadece yüz elli lira ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Al.
Al.
Eve götür.
Al sana al sana kask.
Ev. O yüzde yüz verdi ha. Enayi kaskıdır bu.
İşte senin.
Aa, ben senden aldım.
İkimiz de enayi değil miyiz bebeğim?
Yo.
Oğlum bak biz bir şey söyleyeyim mi? Böyle konuşuyoruz ama belki on yaşındaki çocuk isteyecek, belki dokuz yaşındaki çocuk isteyecek. Sen orada diyorsun savaşmayayım bir şey yapayım. Ayıp yahu.
<laughs> Oğlum sevişmek.
Babasına demeyecek mi?
Kardeşim bak.
Babasına demeyecek mi o çocuk? Baba ben savaşmak istemiyorum.
Bak kardeşim. Bak dövüşmek ne demek? İki kişinin birbiriyle dövüşmesi demek. Öyle değil mi?
Evet, evet.
Sevişmek ne demek? İki kişinin birbirini sevmesi demek.
Sevişmek ne demek? Aa, evet.
Anladın?
Evet, evet.
Yani dövüşmeyin, savaşmayın diyorum.
Ben de ben de çok çok farklı şeyler aklıma gelmişti hiç nedense.
S- Birbirinizi sevin diyorum. Ya oğlum sen Türkçeyi öğrenememişsin ya. Sen öğrenememişsin kardeşim. Sen kaçıncı sınıfsın? Kaçı, kaça gidiyorsun sen?
Üçüncü sınıfa geçtim.
Güzel güzel.
Sağ ol hocam.
Ee, Lan gene huzuzi'yi alamayacağım değil mi?
Buradan bakılınca alamayacakmışsın gibi gözüküyor.
Alırsam çok hoş olur.
Bence de.
Akıl sağlığı fulleme haç göstereceğim arkadaşlar şimdi size. Akıl sağlığım full ama olsun. Ah Huzuzi. Ne yaptın kız? Gel bakayım benimle.
Bunun yanına gideyim biraz akıl sağlığım artsın.
Şunu da ben bir löpçürteyim. Şimdi şunu artık şunu ben bir çıkartayım.
Löpçürtmek.
Bunun yerine şunu takayım. Biraz böyle bir akıl sağlığım düşsün. Lan Huzuzi kekosu. Yavaş. Heh, tamam.
Ben bir komşuyu ziyarete gideyim.
Hmm. He bak şurada. Niye lan uçan şeylere vuramıyormuş bu? Huzuzi kekosu ya.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
<laughs>
Annem bahçeden ceviz toplamış da onu verdi.
O taze ceviz var ya, kıtır kıtır çok güzel olur. Şey biliyor musun Ümit? Cevizin arasında bir şey oluyor ya, kabuk gibi.
He.
Onu e, suda bekletiyorlar. Bir şeye iyi geliyormuş ama neye iyi geliyormuş hiç bilmiyorum. Birileri söyle yani annem anneannem gibi söylemişti ama hiç de aklımda değil.
İyi, iyi geliyorsa sıkıntı yok. Anneme de şey demişti halam. Cevizi komple koyup kaynatıyor muymuşsun?
Ne?
Ne yapıyormuşsun? Şeye, kolesterolü iyi geliyormuş. Bu arada arkadaşlar kulaktan duyma bilgilerle böyle sağlığa, sağlıkla ilgili şeyleri çok umursamayın. Biri size diyorsa he he tamam deyin geçin. Ben öyle yapıyorum şahsen.
Doğru da olabilir ama.
Kardeşim ben bir tek doktorun dediğine inanırım.
Oo yes.
Bir tek doktora giderim. Doktordan sağlık bilgilerini alırım.
Evet. İyi yapıyorsun kardeşim.
Adam diyor ki şu ottan çek, şu otu ye, şunu sür. Sonra aşırı dozdan adam ölüyor kardeşim.
Sen ne diyorsun lan? Ha?
Kardeşim şimdi bir bitki şekere iyi gelebilir ama şekerini fazla düşürürse bu seni tedavi etmez, hasta eder. Bir şey senin kolesterolünü düşürebilir.
Evet. Çok
Fazla düşürürse seni hasta eder. Şimdi mesela
çok doğru söylüyorsunuz hocam.
tuz bir mineraldir kardeşim. Mineral ne yapar? Tansiyonu dengeler. Ama tuz ne yapıyor kardeşim? Tuz ibnelik yapıyor. Şimdi adam dese ki tuz bir mineraldir, o zaman bu da bir dengeleme yapar.
Sen onu bunu bırak. Sen onu bunu bırak.
Heh,
on yaşındaki Ali Can yarın babasına diyecek ki baba baba tuz ibnelik yapıyormuş diyecek, tamam mı? Sen ne diyeceksin?
kim ibnelik yapıyormuş?
Tuz.
Kim kim?
Tuz.
Tuz mu? <laughs> Yapar yapar.
Babasına gidecek diyecek baba tuz imlelik yapıyormuş diyecek. Sen ne diyeceksin orada? Sen bunun sen bunun şeyini ver, izahını söyle bana.
Haklı.
Alican öyle dedi mi sen ne yapacaksın?
E, haklı.
Vallahi abi ben öyle bir şey demedim. O öyle du- duymuş.
Yo haklı çocuk. Tuz ibnedir.
Allah ya. Gideyim de ikinci Mektasları keseyim ben.
Kes kes. Bir de şu boş yapmayı bir kes bakayım.
Ne alakası var oğlum? Ben gayet gayet de sana bir şey soruyorum. Anladın mı? Hani ufaktan başla diye.
Ne soruyorsun? He? Ne soruyorsun? Arkadaşlar tuz ib tuz ibne midir değil midir?
Sormuyorum yani.
Yazın şeyi. Yorumlara yazın.
Ne alaka ama?
Şimdi gençler akıl sağlığı fulleme haçkı gösteriyorum size. Bu arada huzusi kapıların üstünden geçemiyormuş. Onu öğrendim. Şimdi şunu buraya bırakıyoruz. Bu statünün yanında zaten akıl sağlığımız doluyor. Üstüne bu şapkayı giyiyoruz. Bir de huzusiye yanaşıyoruz. Bakın. Bakın akıl sağlığı bakın. Bakın full. Bakın şapkayı çıkardım. Akıl sağlığım artıyor. Huzuziden uzaklaştım. Hala akıl sağlığım azalmıyor. Belki de artıyordur. Şu anda akıl sağlığım düşük değil. Etrafta boş boş dolaşıyorum. Hala akıl sağlığım yüksek.
Git bak kardeşini dövüyorlar oğlum. Git bana ne şey yapıyorsun?
Ne lan kardeşim burada?
Sen değil ya. Merm şeyler, balık adamlar var ya onun.
He, döverler kardeşim. Onlar döver de sever de. Sana ne lan? He, sana ne oğlum?
Dövüyorlar.
Sana ne lan? Adamlar belki kardeşlerinin dayak yemesini istiyor. He? Keyiflerinin kahyası mısın?
Film. Şurada hemen bir saniye.
Bakın gece akıl sağlığım düştü. Buraya geldim akıl sağlığım fulleniyor. Dünyanın en güzel hilesi. Akıl sağlığı hack. Ben buldum. Ben buldum.
Ben Saadettin Teksoy.
Sen şeyi bilmiyor musun ya? Ben buldum. Ben buldum.
Yo.
Bilmiyor musun lan?
Ne o?
Hiçbir Pınar Labne reklam izlemedin lan.
Yok. Oo, oğlum o eski lan bayağı.
Bayağı eski tabii oğlum. Sen ne zannediyorsun lan bizi? He? Biz de Golduz kardeşim.
Ay be oğlum bu bayağı eski bu arada Ümit ha.
Oğlum benim
Şey diyorsun değil mi? Pınar, Pınar Rabbe'nin böyle şeyi var, maketi var, kuklası.
he, beyin var bir tane.
Oha be.
<laughs> Lan severek izler, severek yerdim labneyi.
Ne oldu? Kukla kalkınca yemeği mi bıraktın Ümit?
Aynen. O, o kukla gidince ben de yemedim.
O kuklayı kaldırmayacaklardı arkadaş.
O kukladan sonra Pınar Labne bozdu kardeşim. Formülü değiştirmişler. Alo alo.
Alo alo.
Alo alo.
Alo alo.
Alo alo.
Alo alo alo.
Elo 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 elo. Büyük ihtimalle buraların çoğu da hızlandırmaya gitti. Belki de kesmem, ne bileyim. Bir yerimin keyfine göre. Belki de Alican babasına tuz ibneymiş diyemeyecek.
<laughs> Şey diyor ya. E, Ahmet Felix'ten memnun kalmadınız mı? En yakın P T T şubesine gidip bizzat şahsıma mektup yazıyorsunuz. Sikimin keyfine göre. Burayı kes.
<laughs> Kesmeyeceğim lan.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar Hasan Buğra Duru'dur yanımdaki.
Abi kes abi.
Instagram'ını da açıklamalara yazarım.
Abi burayı bak a- Instagram hesabımı verme, kes şurayı.
<laughs> Kesmeyeceğim.
Abi kes ya.
Alican bir dur oğlum.
Ya baba ya. Baba yeni bir şey öğrendim. Adam pipinin keyfine göre diyor. O ne demek?
Buraları da kesmeyeceğim.
Oha çüş. Gene robot var.
Kurtlar geliyor. Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle uzun bir boş yaptığımızdan dolayı uzun bir şey izlediniz. Hızlandırma. Kurtlar geliyor, aksiyon var. Dedim hızlandırmayı bir durduralım ha. Bir duralım, bir sakinleşelim. Kankalarla bir sakinleşelim.
Öyle bir şarkım vardı.
Sakinleş kankalarla sakinleş. Gerisini bilmiyorum.
Yes. Bizim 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 izleyicilerimiz hepsi bunu bilir.
Aynen. Bizi kim izliyor?
<laughs>
Tabii kimse izlemediği için herkes her şeyi biliyor değil mi? Yani kimse eşittir herkes.
Lan bir vuruşluk canı kalmış. Ha.
Şu fili bulsam, kurtlara saldırtırsam galiba bulmam zor.
Arkadaşının Monster Meat'ini yiyor ya.
Neyse dalacağız ya, yapacak bir şey yok.
Bu kadar ayıp olur.
Belki kardeşi, ne biliyorsun?
Belki bilmiyorum, kardeşi de olabilir.
Belki ikizi, ne biliyorsun? Belki annesi. Belki vasiyet etti, oğlum ölürsen bir gün etimi ye dedi.
Olabilir kardeşim. Niye üstüme geliyorsun benim?
Belki babası, ne biliyorsun he?
Ya sen benim çok ya abi sen benim çok üstüme geliyorsun ama arkadaşlar Ümit'e bir şey söyleyin.
Arkadaşlar devam edin mi yorumlarda belirtin.
Ha. Bu arada üç, ikinci bir tane daha yukarıdaki Wallace kampından Wallace'ı kestim. Şey çıkmadı abi.
Güzel.
Bu sefer şapka da çıkmadı. Ha bu arada aşağıdan bir kere daha kestim de şey çıktı. Hızlı koşma sopası için diş çıktı, onu yaptım.
İyi lan, gene bana vurmadı ha. Beni sıyırdı, ebiye vurdu. Dediğim an vuracaksın değil mi bana?
Aha bir tane daha Walrus.
Oğlu büyümüştür.
Yok hayır hayır, başka bir kamp bu.
Bu da güzel. Bu da güzel. Ne demiş Almanlar? Das ist gut, das ist gut, undibah, undibah. Arada Almancayı da iyi bilirim ha. Ana dilim gibi. Mesela bak Dortmund, Berlin. Bak Almancadır bak bunları öğren kanka.
Schweinsteiger.
Murat Özil.
Ha bir tane daha şapka, bir tane daha diş düştü Allah şükür. Murat Özdil mi?
Güzel güzel. Yeriz yeriz. Evet.
Bak bak ne?
Murat Özil kardeşim.
Ne hayallerimi...
Murat Özil. Almanca bilmiyor musun sen ya?
Ha.
Murat Özil ya.
Oğlum Murat Özil değil oğlum o.
Ney?
Mesut Özil o.
Mesut değildir lan o Murat'tır.
<laughs> Ne?
<laughs> Buraları keseriz. Kardeşim Mesut Özil de Almancadır ya. Mesut Özil ya. O Murat değil mi lan?
<laughs>
Bak Google'ı açtırtma bana.
Murat değil Mesut oğlum.
Murat Özil.
Fenerbahçe'ye gelenden bahsetmiyor musun sen?
Dur dur. Murat Özil.
Aa ben düştüm.
E Murat Özil yazınca çıkıyor lan.
Ne alakası var?
Mesut değilmiş oğlum, Murat Özil. Ha yok lan, bu hesap gizli diyor. Mesut'muş lan harbiden. Bu ne lan? Arkadaşlar bundan sonra Mesut Özil e, Murat Özil olduğunu açıkladı. Bana bilgi erken geldiği için ben önceden biliyorum.
Op o op o op op ne lan? Operatör doktor mu? Operatör doktor aynen.
Nereden biliyorum? Belki operasyon doktoru. He?
Operatör doktordur oğlum. Operasyon doktoru ne?
Her operasyonda işte şey yer alan doktor. Ya oğlum sen hiç mi doktor dizisi filmi bir şey izlemedin ya? Bu nedir ya? Cahillerle kayıt alıyoruz burada ya. Katır kutur, patır putur, çatır çutur, Enes budur, şey Batur. Buraları da keseriz. Enes abiye şarkı yaptılar dedirttirmem. Enes abi, Enes abi sana şarkı yapmışlar abi. Ay be. Kanka Enes Batur diye bir YouTube kanalı vardı biliyor musun? Minecraft falan çekerdi, oyun oynardı.
Evet.
Tanır mısın?
Oyun oynuyor mu hala?
Yo. Kanalı kapattı galiba ya. Oyun videosu falan yok bilmiyorum. Kanal böyle biri ele geçirmiş galiba. Lan nerede o eski Enes Batur be? Neyse buraları da keserim. <laughs> Kanka huzuziyi keseyim mi?
Kes istiyorsan. Çanta düşüreceğim diyorsan da düşürmesi zor.
Şimdi eve gelir duvarlara vur. Ne oluyor lan? Çok yaşa! Korktum lan, babam hapşırmış. Dedim deprem mi oluyor?
<laughs> Çok iyi. Bak sana Instagram'dan bir şey atıyorum.
Aç bakayım. Aa bir dakika. Loser video atmış.
Ne atmış bakayım ben de.
İşte attığını gördüm sadece.
Evet arkadaşlar, video şimdilik bu kadar. Biz Loser'ın Loser'ın videosuna geçiyoruz. Ben niye düştüm bu arada?
Bu ne lan?
Nasıl lan? Lazer mi kullanıyormuş?
Nerede?
Attığını fotoğrafta kanka.
Hayır kanka, diyor ki e, adamın diyor berberi muhtemelen M I T'de trigonometri dersi almış diyor. Baksana o üç şeye, oradaki üçgene.
E doksan derece kanka.
Yani onu saçta yapmış ya işte.
Ya aman. Attığı videolara bak ya.
Ben geliyorum.
Sen git bir TikTokçu kuzeninle biraz şey çalış ya. Sosyal medya çalış.
Ya abi.
Ne oldu lan, oyundan mı düşmüştün sen? Alo alo. Ya bu adam böyle görselleri nereden buluyor ya? Neden böyle bir demir farmı kurdum diyor. Neden acaba? Hmm. Demek fok balıkları bu yüzden yalnız. Arkadaşlar video şimdilik bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. iki saat video olmuş.
Geldim.
Ben de videoyu kapatıyordum. Hasan da geldiğine göre görüşürüz.